Hafta sonu haberleri kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi yayınımızda kıymetli bir konuğumuz var. Duayen gazeteci, Karar Gazetesi yazarı Taha Akyol bizlerle. Taha Bey, hoş geldiniz Flash Haber ekranlarına.
Gizem, iyi akşamlar, iyi haberler.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi haberler verebilmek dileğiyle diyelim bizler de. Şimdi e, Cuma günü biliyorsunuz TÜİK Mayıs ayı enflasyon verilerini açıkladı ve buna göre bir kez daha yinelemek isterim. TÜİK'e göre enflasyon tüketicice, e, tüketicide yüzde yetmiş üç buçuk, gıdada yüzde doksan bir nokta altı, üreticide yüzde yüz otuz iki ve baktığımızda bağımsız veriler de TÜİK'in aktardığı verilerden neredeyse iki kat fazla. Ve geçtiğimiz günde de yine AK Parti'den bir isim, işte M K Y K üyesi Şamil Tayyar'dan da işte sürekli Erdoğan'ın karşısındaki muhalif aday kimdir açıklamaları üzerine bir yorum geldi. Erdoğan'ı yenebilecek en muhalif aday ekonomi dedi Şamil Tayyar. Sizin de yine bu konuya ilişkin bir yazınız var. E, diyorsunuz ki pek az devlet yöneticisinin sahip olduğu güçleri elinde bulunduran Erdoğan öngörülebilir bir gelecekte enflasyonu yenebilir mi sorusuyla başlıyorsunuz. O yüzden sormak istiyorum. Erdoğan başarabilir mi?
Ee, Gizem Hanım, enflasyonla e, mücadelenin e, aşağı yukarı sanayi çağında üç yüz yıldan beri e, pek çok ülkede e, denenmiş bir metot. E, başarısız olanlar var, başarılı olanlar var. Başarılı olanlardan da iktisat bilimi bir sonuç çıkar. Enflasyonla mücadelenin yolu bir, ortaya güvenilir bir program koymak. Bu hükümet ortaya güvenilir bir program koymak. İki, güvenilir bir ekip, güvenilir bir kadro olması lazım. E, bu da yok. E, üçüncüsü de enflasyonla mücadelenin gerektirdiği kaynakları temin edebilmek, kaynakların temin edildiğini ortaya koymak. Hükümet bunu da ortaya koymuyor. E, evvela e, bu hükümet e, son e, iki yılda temel ekonomi politikalarını defalarca değiştirdi. Önce dedi ki Türk lirasının değerini kaybedip e, ihracatımızı artıracağız. Buna rekabetçi kur diyoruz. Bunun adı Çin böyle kalkındı diye de e, bunu Sayın Cumhurbaşkanı ifade etti. Aslında Berat Albayrak geliştirdiği bir teori. Birdenbire dolar seksen, on sekiz liraya çıkınca telaşlandılar. Bundan vazgeçtiler ve bu defa Sayın Erdoğan'ın kendisi faiz acı ilaçtır, bir reform, hukukta ve ekonomide reform dönemine giriyoruz dedi. Naci e, Ağbal gibi isimleri, güvenilir isimleri kadrolara getirmeye başladı. Yönetim kadrolarını getirmeye başladı. Fakat e, enflasyonla mücadele bir nefes, bir soluk, bir fedakarlık gerektirdiği için e, bunu, e, bu fedakarlığı oy hesabıyla göze alamayan iktidar, göze alamayan Sayın Cumhurbaşkanı e, dördüncü ayın içerisinde Naci Ağbal'ı uzaklaştırdı. Bu defa yeniden E, rekabetçi kur politikasına döndüler. Rekabetçi kur politikasında baktılar ki ipin ucu kaçıyor. Bu defa yeniden liralaşma politikasına döndü. Halbuki enflasyonla mücadele en az dört yıllık, beş yıllık, altı yıllık program gerektirir. Biz bunu rahmetli Turgut Özal'ın bin dokuz yüz seksen yirmi dört Ocak kararlarında gördük. Rahmetli Ecevit e, hükümetinde de e, Allah selamet versin e, uygulanan iktisadi e, reform programı vardır iki bin bir yılında Kemal Derviş'in başkanlığındaki bir ekip tarafından. E, onlar da altı yıllık bir programla e, bunlar uyguladılar. Bugünkü hükümette bunların hiçbirini görmüyorum. Hele de e, bugünkü hükümetin faiz sebeptir gibi dünyada hiçbir iktisatçının söylemediği, zaten Cumhurbaşkanlığının kendisinin de bu benim teorim, bu benim tezim e, dediği, sadece Cumhurbaşkanlığının inandığı bir politikanın güven verici olması, dış kaynak sağlaması mümkün mü? Dahası e, enflasyonla mücadelenin önemli unsurlarından birisi olması gereken e, Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Nebati, Nurettin Nebati, Merkez Bankası'nın önemini kaldırdık dedi. Önemsizleştirdik dedi. E, böyle bir e, politika ekibine, böyle bir gelgit politikasına e, güven yaparak, güven duyarak yatırım e, yapılması, dış kaynak temin edilmesi mümkün mü? Mümkün değil. Bu yoldan dönmedikleri için Cumhurbaşkanı her şeyi hala kendi elinde, kendi emrinde tutmak istediği için bağımsız bir enflasyonla mücadele programı ve ekibi oluşturmuyorlar. Bu olmadıkça da başaramazlar.
Evet, aslında çözüm sanırım iktisadi rasyonalizm diyorsunuz değil mi Taha Bey bu noktada?
Evet.
Onu da vurgulamış olalım.
İktisadi rasyonalizm, yani üç yüz yıllık e, sanayi e, toplumunda yaşanmış tecrübelerle iktisat biliminin çıkardığı kurallara uygun hareket etmek. Buna ortodoks iktisat diyor. Halbuki bunlar biz heterodoks iktisat uygulayacağız diye keyfe bir e, politika e, demeti geliştirmeye çalışıyorlar.
Evet, Nebati öyle söylemişti, Sayın Nebati. Evet, e, bu arada şimdi Taha Bey bir başka konuyla devam etmek istiyorum. Çünkü baktığımızda Kılıçdaroğlu'nun Sadat'a gidişi, Millet İttifakı'nın çağrıları, keza özel bir komisyon kurması dahi hepsi seçim güvenliği endişelerine yönelik ve siz de yine bunu kaleme aldınız, e, yine köşenize taşıdınız. Belki de muhalefet yetmiş yıllık çok partili hayatımızın hiçbir döneminde bugünkü kadar seçim güvenliği endişesine düşmedi e, diyorsunuz yazınızda. Ki Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın da şöyle bir ifadesi var. Sizin de vurguladığınız Türkiye'nin en güvenli yaptığı işlerden birisi de seçim işidir diyor. Bekir Bozdağ katılıyor musunuz? Yoksa muhalefet mesela Millet İttifakı gibi seçim güvenliği endişesi duyanlara mı katılıyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Ben yazımda, e, senin de bahsettiğin yazımda Bekir Bozdağ'ın e, cümlesini alarak idi e, diye ifade ettim.
Evet.
E, hakikaten e, yakın zamana kadar, yani bin dokuz yüz elli seçimlerinden yakın zamana kadar hiçbir dönemde muhalefet e, seçim güvenliği endişesini ifade etmedi.
Geçmişte dediniz.
bin dokuz yüz elli yediden sonra çok gerginleşen, gerginleşen ortamda seçim olacak mı olmayacak mı endişesi oldu. Fakat seçim yapılırsa acaba e, Yüksek Seçim Kurulu tarafgir bir karar verir mi? Acaba e, kıdemli yargıçların başkanlığındaki seçim kurullarından tarafgirli bir karar çıkar mı? Acaba oylarımız tersinden e, sayılır mı diye bir endişe hiç olmadı. Bu endişe yeni ortaya çıktı.
Evet.
Bu, bu mutlaka Türkiye'de seçimlerde hile hurda olacak anlamına gelmez. Zaten bunun da adı endişe. Bu endişeyi iktidar yaratıyor. Neden yaratıyor? Bunu İstanbul seçimlerinde gördük. İlk defa bizim bin dokuz yüz elliden bu tarafa tarihimizde ilk defa polis kapı kapı gezerek seçmen sayıyor. İkincisi bin dokuz yüz elliden bu tarafa ilk defa bu iktidar meclisten kanun geçirmek suretiyle seçim kurullarını, oradaki en kıdemli hakim olması kuralını kaldırdı. Halbuki hiç şikayet yoktu. İktidarın kendisinin de şikayeti yoktu. Onun yerine kura sistemini getirdi. Bu ne demek? FETÖ ile e, mücadele e, sürecinde FETÖ şüphesiyle görevden atılan beş bin civarındaki hakim ve savcının yerine e, sınav puanlarını yetmişten elliye düşürerek birçok AK Partili avukatın yargıç yapıldığı bir dönem yaşadı Türkiye. Acaba kurada onlardan birisi de çıkar bizim lehimize bir karar verir mi düşüncesinden başka hiçbir gerekçeyle bu izah edilemez. Ben Karar Gazetesi'ndeki köşemde e, bu konuda açıkça Hayati Yazıcı'ya, Hayati Yazıcı çok e, değerli bir hukukçudur. E, seslendiğim halde e, bir açıklama yaptım. Bütün bunlar, hatta bir, bir şey daha söyleyeyim, olağanüstü hal dönemini fırsat saydılar. Seçim kanununda olağanüstü hal kararnamesiyle değişiklik yaparak seçim döneminde üç ay zarfında televizyonların partiler arasında ölçülü yayın yapması şeklinde yine hiç kimsenin o vakte kadar şikayet etmediği kanun maddesini değiştirdiler. Kanun, e, kanun hükmünde kararnameyle değişti. Bunlar neyi ifade ediyor? Eğer e, bu iktidar hakikaten herkesin güvendiği bir seçim yapılmasını istiyor, seçim sonuçları ne olursa olsun rahatça içine sindirecek ise bu değişiklikler niye? İşte endişe yaratan bu soruların cevapsızlığı.
Evet, aslında tüm bu yaşananlar dediğiniz gibi cevaplanmayan sorular nedeniyle gündeme geliyor. Bu arada şimdi son günlerde siyasete yansıyan tartışmalara bakıyoruz. Onlardan biri de Kuvayi Milliye ruhu konusu Taha Bey. Keza işte C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun da bazı manidar göndermeleri vardı bu konu hususunda. İşte net bir açıklaması da şu: bu ülkede Kuvayi Milliyeciler var, bu ülke sahipsiz değil diyor Kemal Kılıçdaroğlu. Bu sözleri siz hayret verici buluyorsunuz yazınızda. Nedeni nedir?
Önce Gizem, yazılarımı çok dikkatli takip ettiğini görüyorum.
Evet.
Ee, iyi gazetecisin, o açıdan e, seni kutlayayım, e, onu belirteyim.
Estağfurullah, çok teşekkür ederim.
Bir haber sunucusunun, bir haber sunucusunun belli başlı yazarları, haberleri kendi, kendim için söylemiyorum, bütün yazarlar için söylüyorum.
Çok şey öğreniyorum yazılarınızdan. Sağ olun.
Böyle dikkatle takip etmesi gerekiyor.
Çok teşekkür ederim.
Kuvayi Milliye ruhunu ben NATO meselesi dolayısıyla gündeme getirdim ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarının hayret verici olduğunu söylüyorum. Mustafa Kemal Paşa bir numaralı Kuvayi Milliyecidir. Milli ordu, düzenli milli ordu kurulmadan önce milli mücadele çeşitli cephelerde Kuvayi Milliye hareketleri, yani milliyetçi, milli, istiklalci gerilla hareketleriyle yürütüldü. Kuvayi Milliye böylece vatanseverliğin yüklediği görevi yapmaya hazır bir ruh, bir milli ruh, milli şuuru ifade ediyor. Ondan sonra Mustafa Kemal Paşa'nın kendisi düzenli milli orduyu kurduktan sonra Kuvayi Milliye'yi tasfiye etti. Ancak Kuvayi Milliye ruhu bizim için değerlidir, vatanseverliğin ifadesidir, vatan için fedakarlığa sahip olmanın ifadesidir. Ben Kuvayi Milliye ruhunu sadece vatanseverlik anlamında, milli mücadele referansı anlamında kullanıyorum. Bir partinin öbür partiye karşı Kuvayi Milliye ruhundan bahsetmesini, Türkiye'nin Batı İttifakı'ndaki konumunu eleştirmek için, Batı düşmanlığı yapmak için Kuvayi Milliye'den bahsetmesini yanlış bulurum. Çünkü Mustafa Kemal Paşa'nın kendisi milli mücadeleyi zaferle tamamladıktan sonra bin dokuz yüz yirmi dört yılında yaptığı açıklamada biz bir Avrupa Türkiye'si, Batı'ya teveccüh etmiş, Batı'ya yönelmiş bir Türkiye olacağız diye konuşuyor. Bir numaralı Kuvayi Milliyeci bunu derken bugün Kuvayi Milliye kavramını, bu değerli kavramı Avrasyacılık ve Batı İttifakı aleyhtarlı olarak kullanmasını yanlış bulduğum için o yazıyı yazdım.
Evet, e, bu arada evet, e, Taha Bey, e, son olarak şunu da sormak istiyorum izninizle.
Nokta. Evet.
Çünkü otuz bir Mart e, yerel seçimlerinden bu yana konuşulan erken seçim olasılığında aslında son argüman e, baktığımızda, incelediğimizde iktidar e, bu ekonomik tabloyla iki bin yirmi iki kışını çıkaramaz e, söylemi oldu. İşte e, Suriye'ye yapılması planlanan operasyon açıklamaları da ya da üç bin altı yüz ek gösterge, E Y T meselelerine de e, baktığımızda bunların hepsi seçimle ilişkilendiriliyor. Ama yine iktidar kanadındaki yetkililere baktığımızda hep Haziran iki bin yirmi üçte seçim olacağı vurgusunu görüyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan yine son konuşmasında Haziran iki bin yirmi üç tarihini verdi. M H P'nin de tutumu aslında pek farklı değil. M H P Genel Başkanı sizin de bildiğiniz gibi Devlet Bahçeli bugüne kadar erken seçim olmayacağına dair birçok açıklama yapmıştı. Ama buna rağmen yine tüm açıklamalara rağmen daha önce de olduğu gibi gözler birçok kez aslında tarihte, yani önceki zamanlarda erken seçim çağrısıyla gündeme gelen M H P'ye çevriliyor. Ben de bu noktada son iddialar da göz önüne alınarak M H P sürpriz yapar mı sizce diye sormak istiyorum. Yani M H P AK Parti'ye, Cumhur İttifakı Cephesinde tabii ki. Erken seçim sürpriziyle gider mi?
Ee, Gizem Hanım, biliyorsun Konda'nın son araştırmasında M H P'nin oyu yüzde yedi civarında ama İYİ Parti'nin oyu yüzde yirmiyi yakalamış durumda.
Evet. Açtı. Evet.
Burada e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, e, iyi bir konjonktür olması halinde erken seçim istemesi düşünülebilir. E, ama öyle bir konjonktür yok. E, ikincisi ve daha önemlisi, Cumhur İttifakı'nın erken seçime gitmesi bir tür sorumluluktan kaçmak. Biz yönetemedik. Altı ay daha yönetemedik. Dayanamadık e, şeklinde bir ikrar e, izlenimi yaratır.
Hmm.
Bunu yapmazlar. Ayrıca e, bu iktidar kendi yanlış ekonomik modeline o kadar çok inanıyor ki e, iki bin yirmi üç Haziran'a e, giderken enflasyonun düşmüş olacağını, hayat pahalılığının hafiflemiş olacağını sanıyor. Hatta e, Sayın Nebati, dünya bizden bu mucizeleri nasıl yaptığımızı öğrenmek için e, bilgi alıyor diyor.
Evet.
E, bu kadar e, gerçek dışı da olsa e, geleceğe umutla, iyimserlikle bakan bir iktidarın kendisinin de çok kötü olduğunu bildiği bugünkü, kendisinin aleyhine anlamında çok kötü olduğunu bildiği bugünkü ortamda ben erken seçime gideceğini tahmin etmiyorum.
Evet.
Bana göre de seçim tarihi iki bin yirmi üç Haziran.
Evet. Çok teşekkür ederiz Taha Bey. Tüm değerlendirmeleriniz için, bize vakit ayırdığınız için bir kez daha.
Ben teşekkür ederim.